Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi çok şeyler değişti kanalımızda. Biliyorsunuz önceden kangal besliyorduk. Kangalcılığı bıraktığımız için videoların devamı da gelmedi. Şimdi yeni bir ırka geçtik. Bu da bir yerli milli bir ırkımız. Akbaş çoban köpeği. Çok güzel akbaş çoban köpeği örnekleri getirttik damızlık olarak. Allah'ın izniyle bunları hem üreteceğiz hem de besleyeceğiz. Hobi olarak yapıyoruz bu işi. Köpeklerimizi göstereceğim size, tanıtacağım hepsini. Elimizde şu an üç erkek yetişkin akbaş, iki tane de yetişkin damızlık dişimiz var. Bunların hepsi birbiriyle eş. Hepsi Köpek Irkları Federasyonu tarafından secereli, seceresi oluşturulup üretim yapılabilecek bir köpekler, akbaş çoban köpekleri. Bizim gene kendi arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz de besliyor akbaş. Onlar Yunus Biçen Akbaş olsun mesela. Yunus abimiz de akbaş yetiştiricisi ve üreticisi. Onlar da böyle bir plan içine girmişler. Köpek Irkları Federasyonu hakimiyeti altında güzel üretimler yapmaya çalışıyorlar. A secereye ulaşmak için. Biz de bir katkımız olsun dedik. Hem de, hem dedik akbaş çoban köpeği besleyelim. Hem de dedik bu milli ırkımıza bir değeri şeyimiz olsun, katkımız olsun. Bu milli ırkımıza. Bu köpeğimiz arkadaşlar Aksungur, on üç on dört aylık, seksen santim boyutunda çok güzel bir erkek akbaşımız. Kafa yapısıyla olsun, anatomisiyle, fiziğiyle, kuyruğuyla, salıyla tam benim besli, besleyeceğim çok güzel bir akbaş çoban köpeği arkadaşlar. Yanındakine gelirsek onu da çekelim. Yanındaki de Aktomris. Bu en yaşlı köpeğimiz Aktomris, beş yaşında. Şu an on dört Şubat'ta doğumu gerçekleşti. Onun eşini de göstereceğim birazdan. Onun eşi de, eşleştiği erkek de bizim elimizde. Onun da arkadaşlar on bir tane yavrusu doğdu. Fakat bilinmeyen bir sebepten dolayı o kadar ilgilenmemize rağmen sadece iki adet yavrusu kaldı elimizde. Bir dişi bir erkek. Tabii bu bizim için yeterli bir sayı ama yavrular arasından seçim yapamayacağız. Yavruları büyütüp bakacağız. Şimdi bu dişi köpeğimiz. Bunun yavruları var. iki adet şu an. on bir taneden dokuz adeti öldü arkadaşlar. Ne yazık ki. Bir dahakine daha dikkatli olacağız. Onun eşini de gösterelim. Bu da Aktulga. Dişimiz Aktomris'ti. Bu Aktulga. Bu Aktulga da arkadaşlar yani tam böyle merkez tipindeki bir akbaş çoban köpeği.
Çok çok karakterli ve çok güzel bir akbaş köpeği. Yani şu kafa yapısı olsun, fiziği, anatomisi olsun, kuyruğu falan çok güzel bir prototip bir akbaş çoban köpeği arkadaşlar. Bu erkeğimizin de az önce gösterdiğim dişinin ikisinin yavruları var, bir dişi bir erkek. Onları da elimizde damızlık olarak tutup büyüteceğiz. Çünkü proje için çünkü proje için arkadaşlar bunlardan yavru alıp altından gelen yavruların da yavrusunu alıp üç nesil sonra A S C R'ye çıkarmak. Biz de elimizden geldiğince bir grup oluşturacağız. Biz de yapacağız. Bu da iki yaşında yetişkin erkek damızlık köpeğimiz. Yani yürüyüşü falan olsun arkadaşlar. Bakın yani. Gel. Yani kuyruğu, anatomisi, alt çizgisi, üst çizgisi ve kafa yapısı çok güzel bir akbaş çoban köpeği arkadaşlar. Şimdi bunu salalım. Hadi oğlum koş. Haydi. Şimdi Bora'yı tanıtalım arkadaşlar. Bu Akbora. Bu da on üç on dört aylık ilk gösterdiğimiz Aksungur köpeği, Aksungur Akbaş köpeğimizin ve yaşıt. Bakın arkadaşlar. Dışarıda başka bir köpek var benim. Başka bir köpeğim. O sokak köpeği şu an onun geldiğini, kokusunu ve sesini aldılar. <clears throat> Şu an ekip halinde, ekip halinde oradan saldırıyorlar. Tabi arada bir kendi aralarında da husumet olabiliyor. Maya şu an dikleniyor zaten ona kendisi. Hayır Maya. Evet. Sungur. Arkadaşlar bir de orada Anadolu çoban köpeği besleyen abimiz var. Onun köpekleriyle de çok iyi anlaşamıyorlar. O yüzden biraz gürültü ve ses oluyor. Dediğim gibi o gösterdiğimiz köpeğimizde onu getireyim ben. Akbora. O da on üç aylık bir çok güzel bir akbaş köpeğimiz. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, bu Akbora on üç aylık. Bu köpek de Osman Şentürk'ün soyundan altmış yıllık soyu olan güzel bir akbaş çoban köpeğimiz. Bunu da Maya'mıza eş olarak aldık. Maya'yı da tanıtacağım birazdan. Yani bu köpek de kuyruğuyla olsun. Arkadaşlar bakın salıyla. Alt çizgisi, kafa yapısı, üst çizgisi ve basarları çok düzgün bir köpek. Şimdi biz üretimimizde ben köpekte bir çoban köpeğinde alt çizgiye, sala ve basarların düzgünlüğüne çok önem veririm. Mesela bu köpeğimiz her normal boyuttaki, normal bir saldaki köpekte eşlenebilecek bir köpek. Bu köpek sallı bir köpek arkadaşlar. Bu köpek şu an buradaki köpeklerden en hızlı koşabilecek köpeklerden birisi. O yüzden bu köpeğimiz de çok değerli bir akbaş. Bunu Maya'mıza eş edeceğiz. Maya'mız da şimdi onu size tanıtacağım arkadaşlar. O da yirmi yirmi iki aylık bir köpeğimiz. Onu da tanıtacağım. Dişi. Onun da yavruları vardı. Yavruları gitti. iki ay sonra tekrar kızan olacak. Onu da Akbora ile eşleyip çok güzel yavrular alacağımızı tahmin ediyorum. Şimdi bunu salalım arkadaşlar. Geçsin. Akmaya'yı tanıtalım.
Maya. Arkadaşlar bakın. Hepsi neredeyse yetişkin. on üç on dört aylıkları da yetişkinden sayıyorum ve çok uyumlu bir köpekler ama bir tehlike anında yani gerektiğini yapabilecek köpekler. Bu da Akma, Akmaya. Bu da Akbaş çoban köpeğimiz. Maya. Tulga kıskanma. Arkadaşlar çok kıskanç. Gel. Maya. Bakın arkadaşlar. Çek bunu. Tulga. Çağırsana Tulga. Evet arkadaşlar. Maya, Akmaya. Dediğim gibi az önceki altmış yıllık soyu olan Akbaş çoban köpeğimizi eşleyeceğimiz dişimiz. Bu dişi arasan da bulamayacağınız bir dişi arkadaşlar. Bak kuyruğuyla olsun. Bakın elimle tutmuyorum. Bak kuyruğu görüyorsunuz. Alt çizgi doğumdan yeni çıktı, alt çizgisi. Post yapısı, üst çizgisi ve basarları, özellikle de kafa yapısı çok güzel bir köpek arkadaşlar. İnşallah bundan çok ümitliyim. Akbora ile işleyeceğimiz zaman çok güzel yavrularını alacağız arkadaşlar. Dediğim gibi beş adet köpeğimizin de hepsini tanıttık. Hepsi çok güzel bir akbaş çoban köpeği. Hepsi sürü görmüş, edepli, güzel köpekler yani arkadaşlar. Terbiye edilmiş köpekler yani. Tam bir sürü köpeği karakterindeki köpekler. Şimdi bu videoyu bu kadar yapacağım. Bir köpekleri tanıtma videomuz olsun. Tulga da rahat bırakmıyor kameraman arkadaşımızı. Çekimlerin devamı gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip güzel yorumlar atmanızı bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek dileğiyle. Hayır Tulga. Evet bakın arkadaşlar. Hepsi tetikte hazırdalar. Biri birine bir hargür yapsa dalacaklar ama yine de uyum sağlıyorlar. Maya dişimiz. Ak Tomris. Yavru da şu an. Bu Ak Tulga. Akbora, Akmaya, Aksungur'da oyun oynuyorlar şu an. Evet arkadaşlar, köpeklerimizin hepsinin başında ak var. Ya biz seslenirken tabii ki Maya, Tomris, Sungur, Bora, Tulga diye sesleniyoruz ama köpekleri tanıtırken, paylaşırken falan tabii başına Ak Sungur, Ak Tulga. Çünkü secerelerinde de öyle yazıyor köpeklerin.
Bakın daha bu ikisi bebek yani. Daha şey olmamış köpekler. Daha sertleşecekler. Daha karakterleri oturacak. Daha oyun modundalar yani. Tabi bu bir dişi erkeklere yapabiliyor normal. Ama daha bunlar ikisi de on üç on dört aylık bu ikisi erkeklerin. Onlar da oyun modunda daha. Ama bağlıyken yemekte falan birbirini yiyecekler. Salıyorum, anlaşıyorlar. Hayır. Tomris. Bir kemik var arkadaşlar ortada. Kavga etmezlerse iyidir. Maya böyle gel. Böyle gel. Böyle gelin. Haydi. Dikilmeyin oğlum. Arada bir başladılar arkadaşlar sertleşmeye.